Çok heyecanlıyım, sabırsızım. Çünkü kazanmayı çok özledim. Gencolar veda vakti. <laughs> Hadi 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 hadi. Evet.
Ve hepinizin duygularını öğrenmek istiyorum. Ve Furkan senle başlayalım.
Herkes için iyi bir sezon olmasını diliyorum. Sakatlığın olmadığı, mücadelenin de tavan yaptığı bir sezon olsun. Ben burayı özlemem diye düşünüyordum. Hatta ilk çıktığımızda ben bir daha zor katılırım diyordum ama istedim yani çok fazla istedim. Buraya gelmeyi, kazanmayı çok fazla istedim. O yüzden buradayım. Umarım güzel bir sezon olur. Seyircilerin de çok keyif alacağı bir sezon olacağını düşünüyorum abi.
Eşitliği hangi isim bozacak?
Bravo! O hiç yapamadı, o daha gelmedi bile. Çok kötü. Hep bak yere düşürüyor. Çok kötü.
Furkan ve Hikmet ikilisi. Konsantrasyon istiyor bu nokta. Dikkatle koyuyorlar tahta parçalarını. Sürat düşmanları olmaması lazım. Çünkü hızlı hareket ederlerse de tahta parçası düşebilir. Furkan sona geldi, Hikmet sona geldi artık. Tamamlamak üzereler. Furkan tamamladı. O dokunuşu yaptı. Sayı Furkan'ın.
Dokunulmazlık artı ödül oyununu kaybettik. Ben oyuna giderken çok moralim de yerinde değildi açıkçası. Yani Survivor'ın şartları gerçekten çok zor. Ben gece yattığımda kötü bir rüya gördüm. Ben ailesine çok düşkün bir adamım. Babamı kötü gördüm açıkçası. Yani babamı rüyamda kötü gördüm. Yani Survivor'daki en kötü şey açlık bir yana ama yani gerçekten hani onlara ulaşamamak, hani sabah kalktığında baba iyi misin diye arayamamak çok kötü. Ben gerçekten bu beni bir bayağı yıpratıyor şu anda. Moralim bozuk çıktım. Elimden geleni de yaptım takımım için ama yani bugün kaybederim, yarın kazanırım, o problem değil ama gerçekten Survivor'ın en zor tarafı açlıktan ziyade ya da adadaki entrikaları da bir yana attım. Gerçekten umurumda değil yani kimin ne konuştuğu, ne ettiği. Gram umurumda değil. Ama ailenle konuşamamak, sabah kalktığında babacığım iyi misin diye arayamamak, kötü bir şey gördüm ama sağlığın yerindedir diye arayamamak gerçekten insanı artık bir noktadan sonra koyuyor. Ben direnmeye çalışıyorum çünkü Acun abi de söyledi, bu sene en çok direnen kazanacak. İçime atıyorum sürekli ama artık bir noktada patlıyor.
Çok böyle dertlerimi paylaşmayı seven de bir adam değilim. Ama yani artık bir noktaya da geldi, artık patladım. Dayanamadım. Normalde neşeli bir insandır. Hayatta bu yüzümü insanlara hiç göstermem. Ama dayanamadım yani. Düştüm ama kalk- kalkacağım yani. Kalkacağım. Kalkacağım. Yapacağım bir şey yok yani.
Dominik'te haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu. Bir birlik eşitlik var erkekler mücadelesinde Furkan Berkan'a karşı.
Haydi.
Hazır. Birbirlerine başarılar diledi Furkan ve Berkan ikilisi.
Beko sende. El uzun boy uzun hadi.
Berkan ve Furkan. Bakalım fiziksel özelliklerini nasıl kullanacaklar, nasıl sahaya yansıtacaklar.
Furkan çok iyi.
Furkan iyi koruyor kendini. Berkan da Furkan atak yaparken sembolünü düşürdü. Sayı gönüllülerin skor iki bir oldu.
Şey, Beko için kolay bir sayı oldu.
Berkan, sadece bir şey söyleyeceğim. Aynı gard oldunuz ya, sıkıntı oldu. Sanki böyle dursanız tık diye alabilirdin yani. Biz öyle gördük terse.
Yani bu Boyunuz eşit olan biriyle fark
Bu çok çaba istedi. Aynen fark eder. Dikkat et.
Benden öyle değiştirip aldı ya.
Birebir şeye girdiğiniz zaman bak hemen hamle yapmadıysan bunu artık girdiysen uzatabildiğin kadar uzat. Uzatabildiğin ya başlar başlamaz tak vuracaksın ya da bekleyeceksin, o saldıracak. Evet, o, o, o saldıracaktı. Ama alacaksın sen. Bak görürsün. iki bir.
Eşitliği hangi isim bozacak?
O hiç yapamadı, o daha gelmedi bile. Çok kötü. Hep bak yere düşürüyor. O çok kötü.
Furkan ve Hikmet ikilisi. Sakin ol. Aferin, aferin. Konsantrasyon istiyor bu nokta. Dikkatle koyuyorlar tahta parçalarını. Evet, devam ona, devam. Sürat düşmanları olmaması lazım. Çünkü hızlı hareket ederlerse de tahta parçası düşebilir. Furkan sona geldi, Hikmet sona geldi artık. Tamamlamak üzereler. Furkan tamamladı. O dokunuşu yaptı. Sayı Furkan'ın. Ünlüler dört, Gönüllüler üç. Furkan Yunus Emre'ye karşı. Hazır. Furkan Yunus Emre ikilisi. Bayrağı indirdiler. Kapıları açtılar. Son engelden diye çıktılar. Furkan çok kötü düştü tüneli.
Boynu, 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 boynu,
Boynu. Boynu doktor. Dur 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 dur. Hikmet sakın kımıldatma.
Kımıldatma, kımıldatma.
Doktorumuz geldi hocam.
Dur. Ses geldi mi?
Yok.
Alayım seni yukarı.
Arkadaşlar hemen
Tam bir şey yok, al dedi.
Tamam kalabalık
Hocam.
Al demesi önemli değil. Hikmet müsaade et.
Tamam, tamam hocam gel. Gel hocam.
Bırak ondan al demesi önemli değil.
Nasıl?
Bırak.
Furkan iyi misin?
Bana bir yardım.
İyi misin? İyi misin?
Hikmet abi bir yer değişelim, benim de girmem gerekiyor.
İyi misin oğlum? İyiyim. İyi, iyi tamam tamam.
Bu bir şey yok değil mi boynunda?
Furkan.
İyi misin?
Dokunduğum yerde ağrı var mı?
Yok. Takla attı ya.
Yok.
Açın açın biraz.
Nereye çarptın?
Çok hareket etmeyin, toz olmasın.
Böyle oldu.
Toz olmasın. Gördüm gördüm. Buradan takla attı, boynunu yan tarafa vurdu.
İyi mi?
İyi, bir şey yok.
Açalım Atakan.
Bir şey yok ama sadece
Dur.
Hadi açalım arkadaşlar.
Açın toz gidiyor.
Serhat abi ben istersen o tarafa doğru gireyim.
Yok, çıkarabiliriz belki. Şurada iki kişi kalsın.
İleri doğru mu?
Hiçbir şeyin yok Avuç.
Yok yok,
İyisin oğlum sen.
Ben seni bunu da buradan çıkartayım da dışarı.
Piti Gonzales.
Tamam.
Furkan su yok orada, niye balıklamadın oğlum?
Bunu çıkartayım seni gene de ben. Tamam mı? Garantiye tamam anladım. Bak bir şey söyleyeceğim. Garantiye alalım. Dışarıda bir daha bir muayene edelim. Berkay yardım et abi.
Ah ah.
Bugün bizim var ya, sürgün adasındaki olmayanlar olsaydı erkeklerde biz kazanabilirdik. Barış da iyi yapardı. Mert de.
Yok ya. Mert atamaz.
Mert'i bilemedim de Barış atardı.
Barış. Yok ya. Öyle böyle fizikte olacak şey değil o.
Vay Furki.
Kim o?
Vay kardeşim.
Gonzales geri gelmiş portakal suyu.
Bu artık bambaşka bir dala geçti.
Aa!
Kardeşim. İyi misin?
Hoş geldin. Geçmiş olsun.
Kardeşim geçmiş olsun. Nasılsın?
Ya Ağrı var hala ya.
İyi mi? Bir şey var mı boyunda? Evet, kas mı? Eklem şeyde falan bir şey yok değil mi boyunda?
Ya yok, onda Allah şükür hiçbir şey yok ama kastan dolayı o.
Kas kendini
Vurduğum yerler.
Furkan neresi? Bu önü mü yine?
Dur otur gel otursana.
Belimden.
Gel şöyle biraz.
Gel gel.
Belimden işte yukarı doğru bir şuraya kadar bir ağrı var zaten. Onlar ama vurduğum hissetmiştir zaten galiba. Ben gözlerimi kapattım orada da.
Sen boynunu yere Vurduysan oraya kadar
çok dengesiz düştüm. boynumu sonuna kadar korumuşum, sonunda bir bükülmüş yani şey olmuş. Ayaklar yine gelmiş bu tarafa doğru. Ya sinirlerde falan bir şey yok dedi doktor ama mesela bu arkamda hala böyle sanki biri ittiriyormuş parmakla gibi ağrı var mesela şu boynumda.
Kas spazmıdır o ya muhtemelen.
Ne ne yani olayı ne şimdi? Ne zaman geçermiş?
Ya şimdi Yağmur oynayamıyordu ya böyle.
Hı.
Ben hafif oynuyorum. Ama yani şöyle söyleyeyim, bir üç dört gün abim şey olacak. Doktor Serhat sağ olsun bakacak işte. Bak Serhat abi çok ilgilendi ya.
Şükür olsun.
Hakkı ödenmez vallahi diyorum, bak hakkı ödenmez. İnanılmaz bir adam.
Burada doktorlar.
İnanılmaz bir adam. İnşallah.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hadi geç dinlen sen.
Yani otur sana bir çay söyleyeyim, bir şeyler hazırlayayım demek istersen.
Hiçbir şeyimiz yok. Bugün ödül de kaybettik.
Bugün yine
kaybettik.
Öyle mi?
Çok sıkkın, öyle böyle.
Çok yani. Çok.
Dün kazandık, bugün kaybettik.
Güllede de bizim kızlar falan iyidir ya.
Ya kızlar da erkeklerde biraz.
Erkekler onlardaydı abi.
Ödül neydi?
Sandviç.
Çok geçmiş olsun.
Hadi ya. Ay.
Var içinde domates.
Çok iyiydi ya.
Neyse.
Yani sana, sana, sana ikram etmek isterdik ama.
O, çok, çok özledim ha hepinizi.
İyi ki
Oğlum manyak mısın lan salak? Vay yemin ederim özledim ya.
İyi ki aramızdasın.
Açık oylamada benim ismim çıktı. Ee, aslında bekliyor muydum? Tabii ki de bekliyordum. Çünkü diğer haftalardan zaten bunun sinyalini alıyordum. Belli bir grup var ve o gruptaki insanlar sürekli benim ismimi zaten yazıyorlardı. Ama Allah böyle şeyleri benim gözümün önüne çıkartır yani. Önüme çıkartır direkt. Ee, nasip oldu, açık oylama oldu. Kimin beni yazdığını daha açık ve net bir şekilde görmüş oldum en azından. Nagihan'ın ismini neden yazdım? Aslında birçok sebepten yazabilirdim. Oyunda kavga etti, takımın morali bozuldu, Barış'a saçma sapan bir e, serzenişte bulundu. Bunların hepsini sebep gösterebilirdim. Ama bunlar benim için asla sebep. Benim için çok ufak ama çok önemli bir nokta var. Bunu Nagihan adada da yaptı. Bunu Nagihan konseyde de yaptı. Neydi biliyor musunuz olay? Barış adaya döndüğünde Adem'le Barış ormanda konuşmaya gittiler. Döndüklerinde de Atakan dedi ki, neden hani götürdüm Barış'ı? Hep beraber konuşacaktık zaten. Ya dedi ben dedi ona akıl hocalığı yapmıyorum. Biz de zaten akıl hocalığı yapıyorsun demedik orada ona. Ama hani sonuçta konuşacağımız konuları ilk ağızdan duyması var. Bir de daha önceden duyup sonra bize gelip aktarması var. Şimdi bunu, bu, bu konuda herkes hemfikir. Şimdi Adem dedi ki şeffaf olmamız gerekiyor. Ben şeffafım. Şeffafsak Adem, şeffafsak Adem, hep beraber olduğumuz yerde konuşacağız. Bunu anlatmaya çalıştık. Adem bana sesini yükseltti o sırada. Bir ortam gerildi. Dedim ki gerilme. Sakin ol. Hani ben seninle zaten tartışmıyorum. Seninle ilgili de bir konum yok. Benim konum Barış'taydı. Barış'a sordum. Üç cümleyle cevap verdi. Ben cevabımı aldım. Tatmin oldum veya olmadım. Orası beni ilgilendirir. E senle yarım saat konuştum. Sen bu konuyu niye uzatıyorsun? Bu bir. Oyun, yani çünkü e, buradaki olayın başrolü Barış. Başrolü sen değilsin yani. Niye seninle bu kadar konuşuyoruz? E orada yetmedi, Nagihan girdi, algı yapıyorsunuzlar başladı. Ya kusura bakmayın da karşınızda da çocuk yok ya artık. Hani bir yerde de yani nereye çekilmek istediğini anlıyorum lafın yani. Ama işte ben o değilim yani. Benim, ben geldiğimden beri söylüyorum ya, benim maskelerim yok. Bu adada esas korkulması gerekenler yüzlerinde farklı ifade takınıp beyinlerinde farklı hisler, düşünceler geçiren. Maskeleri var. Ben buradan gidersem de bunu not alsın herkes, Furkan Kızılay bunları söyledi diyecekler. Umarım bunun için geç olmaz.
Yani
Yasin atışlara başladı. Bilekten bir atış Yasin. Bunları kaçırdı. Evet, Yasin bu stilde ısrarcı olunca ilk turdan eli boş döndü. Bu arada Furkan'ı çözdü Ünlüler takımı. Furkan da atışlara başlayacak. Kim daha önce atacak? Furkan bunu kaçırdı. Şimdi Furkan bir, Yasin bir. Bir birler. Atan kazanır. Furkan kaçırdı. Yasin. Furkan aynı anda kaçırdılar. Yasin mi Furkan mı? Furkan kaçırdı. Yasin kaçırdı. Furkan!
Yes! Bravo! Aferin sana.
Bravo, çok iyi.
Tolga Arıcı bekle geleceğim.
Bravo.
iki sıfır, Ünlüler iki, Gönüllüler sıfır. Haydi Furkan!
Haydi Furkan, haydi! Ogeday! Ogeday! Ogeday!
Ve evet sevgili seyirciler, artık bu müthiş oyunun en heyecanlı yerindeyiz.
Haydi Ogeday!
Bak şu mikrofon.
Haydi Ogeday!
Bak, bak aynı yer.
Enişte.
Bir gelsinler de öyle konuş Mert'ciğim, parkuru görüyoruz.
Ben sana demiyorum kanka.
Ha, onlar adına söylüyorum, merak etme. Merak etme.
Hikmet atışı engellemeye çalışıyor.
Kanka sakin.
Sakinim ben, sen de sakinleş. Sakin ol.
Sen yap ya tamam.
Haydi Ogeday!
Skor yedi yedi. Artık öyle bir noktadayız ki Ünlüler takımının haftalardır birçok oyundur galibiyete ve ödüle ihtiyacı var. Ama Gönüllüler takımı tamamıyla altın çağlarını yaşayarak mücadeleye devam ediyorlar. Ve Furkan Ogeday parkurun başında. Furkan kazanırsa ödül hasretine son verecek ünlülerde. Ogeday kazanırsa mücadele en iyilere kalacak. Arkadaşlar başarılar. Hazır. Ve işte o mücadele başladı.
Açıldı. Doktor, paramedik, paramedik.
Doktor, doktor, doktor yüzüne geldi.
O kadar aksın kan gitsin bari. Bırak bırak. Tamam. Tamam abi, sakin.
Dur, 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 dur. Bir sponge getir. Tamam, tamam, yok bir şey, yok, yok. Bak bana. Kaşının üstü. Kaşı açıldı. Ver bana, ver.
Bir şey yok, bir şey yok
Ben görmedim de. Tamam.
Hiçbir şey yok, korkma.
Tamam bir.
Benimkinden daha ufak.
Bir tane daha ver, bir tane daha ver.
Furkan hiçbir şey yok ya. Benimkinin onda bir oğlum.
Furkan.
Ver elini ver.
Furkan. Şu etrafını boşaltalım biraz. Biraz boşaltalım.
Abi de şanssızlık
Yok tamam tamam.
Furkan, Furkan bana bakar mısın? Bir gözünü aç. Gözünün içinde bir şey var mı onu göreyim.
Yok abi bir şey.
Aç tamam. Gözünü. Aç gözünü. Hiçbir şey yok gözünde.
Furkan bir şey söyleyeceğim. Çok ufak bir şey ya.
Benimkinin onda biri.
Şey Furkan.
Acıyor abi. Çok Acıyor abi.
Acıyacak.
Tut elimi, tamam tut elimi, sık elimi, sık elimi.
Abi acıyor.
sık elimi.
Tamam tamam.
Furkan. Furkan bana bakar mısın?
Abi şey çarptı.
Ne?
Mekanizma.
Mekanizma.
Vurdu galiba.
Survivor All Star'a bu akşam veda eden isim Furkan.
Ya.
İnanamıyorum. Vallahi inanamıyorum. Şaka mısın?
Aa.
Oo, inanamıyorum ya.
Nasıl ya? Ya olacak iş değil ya vallahi.
Beynim uyuştu.
Evet Furkan, seni dinliyoruz.
Abi bazı hayaller yarım kalır. Evet kaldı. Ama sana özellikle çok teşekkür ederim. Ben gerçekten seni bir abim olarak görüyorum. Esat abi de öyle benim için. Gerçekten e, iyi ki buraya geldim. İyi ki arkadaşlarımla tanıştım. Batuhan, Atakan, bütün herkes yani Pervis özellikle. Ya hepinizi çok seviyorum. Diğer takımı da çok seviyorum. Burada zorlu imtihanlardan geçtim. Dediğim gibi iki sakatlık yaşadım. Allah daha büyüklerini bütün arkadaşlarımdan korusun. Ama buraya kadarmış. Ben size ve ekibinize, arkadaşlarımın hepsine çok teşekkür ederim abi.
Yani Furkan, yarım kalan hikaye doğru oldu. Yani biz de seni davet ederken açıkçası çok daha ilerilerini tahmin ediyorduk. Ama Survivor öyle bir yer ki, öyle bir platform ki haftalık durumlar bir anda her şeyi değiştirebiliyor. Yani Survivor'ın haftalık matematiği diye bir durum kesinlikle var. Hele ileri gitmek üzere olan yarışmacılarda, ileride performansını arttıracak yarışmacılarda bu çok geçerli. O an zayıf yerde yakalandıkları zaman bazen seyirciden Çok büyük destek alamıyorlar ki bu arada hepiniz ciddi oy aldınız, onu da söylemem lazım. Normal senelere göre yüksek bir oyla başladı Survivor. Senin performansın da yükseleceğinden şüphem yoktu. Karakterin için tek bir şey söyleyebilirim. Sanat dünyasının en efendi isimlerinden birisin.
Teşekkür ederim.
Ee, yani sanat dünyasının bana göre çok değerli isimlerinden birisin. Efendiliğini tartışacak biri olduğunu düşünmüyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, yani sevimliliğin, içtenliğin hepimiz her zaman geçti. Ama işte Survivor'ın matematikleri var. O matematikte e, bazen bu özellikler olmasına rağmen yarışmacı devam edemeyebiliyor. Performansa seyircimiz çok bakıyor. Senin de talihsiz bir dönemin oldu diye düşünüyorum. Ama e, yani bugün için şunu söyleyeceğim. Yani öyle yarım kaldı ki senin hikayen. İleride yapacağımız ilk All Star'da o All Star'a kabul eder misin bilmiyorum ama ilk davet edeceğim yarışmacı sen olacaksın. Çünkü bu hikaye bu sefer çok erken bitti.
Teşekkür ederim abi. Hakkın ödenmez abi. Teşekkür ederim.
Ben de sana çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarınla vedalaşabilirsin.
Oradan başlayayım buraya doğru.